Bakalım kediden önce deliğe varabilecek misin?
Kutsa.
At bakalım. Kaç?
Beş.
Beş. İki. Evet. Başlıyorsunuz koşuşmaya. Kedi böyle hani evet oraya çıktı. Seni görene kadar sen kediyi ilk önce fark ettiğin için dönüp böyle pit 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 koşmaya başlıyorsun.
Tamam.
Atıyor musun ikinciyi?
Kutsa. Bring it on.
Evet.
üç, iki, bir.
İki, bir. On altı.
Ya yine beş.
O zaman şöyle sen pit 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 diye kaçmaya başlamanla fırlıyor ok gibi senin peşine. Şimdi burada ensesi kuyruğuna geldi.
Bu sefer abi üfletemeyeceğim. Özür dilerim.
Tamam.
İki kere beş kere.
Beş kere.
<laughs> Yine öpücük at.
Yüksek gelecek.
Kedinin hakkı beşmiş arkadaşlar.
üç, iki, bir. on yedi.
On dokuz.
Abi.
Ne oldu şimdi?
Oha.
Kedi böyle şey oldu. Tam dedi, aa dedi, şunun dedi götünden dedi şurasından bir kup alırım dedi. O sırada böyle Adnan şu yukarıda o sırada şey oluyor. Adaya gidelim falan yaptı böyle. <laughs> Kedi bir yana sen bir yana, tamam mı? İkiniz de bir saçıldınız sağa sola. Şimdi bakalım ne olacak. Son deparımızdır bu, gel.
Hop. Ya bir git ya.
Dört. Çok iyi. Sekiz. Olan şey şu. Sen ay falan ay toparlamayayım falan derken karşıdaki kedi çok daha çevik, büyük ve avcı neticede. Toparlandığı gibi senin üstüne atlıyor. Seni büküp parçalamaya çalışırken sen insana dönüşüyorsun bir anda şeyin ortasında.
İnsan formunda.
Kedi şey oluyor. Doğada bir daha fare kovalar zamanı. <laughs>